Trump ve sonrası. Türkiye'de olanları ve olacakları öngörebilmek için yaklaşan kasırgaları takip edelim. Bugün Ukrayna, yarın Türkiye birilerinin menüsünde olabilir. O halde sessizce demir bir kirpi haline gelmenin yollarını aramak zorundayız. Çözüm ideolojinin unutulup stratejinin egemen olduğu bir yol haritası oluşturabilmektedir. A B D Başkanı Donald Trump ile Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ideolojik ve stratejik ittifakı dünyayı yeniden şekillendiriyor. Diğer ülkelerin bu değişime göre pozisyon alırken ciddi bir tepki vermekten daha çok önemli bedeller ödemeye başladıklarını gözlemliyoruz. Trump ve Putin ikilisinin Tehvid'in dünyanın en güçlü iki ülkesinin liderleri olarak hem ideolojik hem de stratejik açıdan diğer ülkeleri biçimlendirme hakları olduğuna inanması ideolojik ve stratejik işbirliği analizini zorunlu kılmaktadır. Çünkü A B D Başkanı Trump ve ekibinin önümüzdeki on on beş yıllık dönemde küresel gelişmelere yön vereceğine dair veriler güçleniyor. İdeolojik işbirliğinin temelinde, dünyanın hiçbir yerinde doğal kaynaklar birilerinin insafına terk edilemez. Güçlü olan el koyar veya belirli koşullarla taşeron yönetimlerle işbirliği yapabilir. Sosyal devlet saçmalıktır. Devlet sadece vahşi bir haydut olmak zorundadır. Karşılıksız hizmet kabul edilemez. Beyaz ırk üstündür. Evanjelik anlayışla birleşmeli, diğer inanışları yok etmeliyiz şeklindeki bir anlayış yatmaktadır. Stratejik işbirliği konusunda da A B D'nin Batı dünyasının efendisi olduğu ve Rusya Federasyonu'nu bu kampa Hristiyan, Yahudi dünyası entegrasyonunu sağlama misyonunu yüklendiğine dair ipuçları mevcuttur. Elon Musk'ın Güney Afrika ve Avrupa'daki söylemleri ideolojik ve stratejik işbirliğinin kaba çizgileri olarak kabul edilebilir. Yani G sekiz yeniden tesis edilirken Fransa liderliğinin yeni Avrupa kimliği girişiminin Rusya'yı da kapsaması isteniyor. Anladığımız kadarıyla Putin'in kendisine verilen tavizler doğrultusunda ev ödevini yaparken bazı koşulları da yerine getirmesi isteniyor. Putin kontrol edilebilir düşman statüsünden kurtulup stratejik ortak olma yolunda ilerlerken Tahran ve Pyongyang temaslarını Ç Ç'yi ikincileştirmesi gerekiyor. Bu aşamada karşılıklı şüpheler tartışılıyor. Batı dünyasının şüphesi, Rusya Federasyonu'nun Avrupa ile A B D arasına fitne soktuğu yönündedir. Rusya Federasyonu aydınlarının şüphesi de A B D'nin Ç Ç ile Rusya Federasyonu arasına fitne soktu veya sokmak istediği istediği şeklindedir. Arka plana baktığımızda bütün şüphelerin ortadan kalktığı hızlı bir aksiyon ve değişim süreci içerisine yuvarlanmak üzere olduğumuzu görüyoruz.